AK Parti İlçe Başkanı Sayın Ekrem Umutlu, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanım Sayın Deniz Onur Özcan, Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Sayın Halil Görmen, değerli katılımcılar, Roman derneklerinin değerli temsilcileri, başkanları ve temsilcileri, Sayın Başkan Yardımcım Tayfun Gerkuş, araştırmacı, gazeteci, yazar Sayın Necdet Saraç, siyasi partilerimizin kadın kolları, gençlik kolları, 8 Nisan Dünya Romanlar Günü etkinliğimize hoş geldiniz diyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün 8 Nisan Dünya Romanlar Günü. Bir farkındalık yaratmak üzere tüm dünyada kutlanıyor. Oktay Başkan biraz önce bununla ilgili bilgiler verdi. Ben Edremit özelinde birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi Romanlar, Edremit'te yaşayan Romanlar, Edremit hayatında önemli bir yer tutuyor. Ticaret hayatında, sosyal hayatında, kültür hayatında. Dolayısıyla birlikte yaşadığımız ve zaman zaman da o gönüllerindeki renkle, çalışmalarıyla, kültürleriyle hepimizin takdiridir ve birlikte yaşadığımızdan keyif aldığımız bir toplum. Şimdi tabii ki bu kadar niteliklere sahip, özellikle de devletinin, milletinin, bayrağının birliği, beraberliği için her koşulda net şekilde tavrını koyan Roman vatandaşlarımızın hak ettiği ilgiyi görmediğini bir kere açıklamak, itiraf etmek durumundayız. Şimdi dönemin hiçbir zaman geçmişten bu yana hiçbir dönemde olmayan ve bütün siyasi partilerimizin, bütün sivil toplum örgütlerimizin ve bütün Roman derneklerimizin bir birlikteliğini görüyoruz. Ve bu arada tabii ki başta Sayın Valimiz ve Sayın Kaymakamımızın da bu birlikteliğe gösterdikleri iradeye de teşekkür etmemiz gerekiyor. Geçmişten bu yana Romanlar bir siyasi rekabet alanı olarak kullanılmamalı ve geçmişte böyle kullanılmış.
Yani böyle popülist yaklaşımlarla, siyasi oy kaygısıyla bir çekişme alanı olmaktan çok daha üst seviyede bir sorun. Ve kardeşlerimizin çok ciddi kültürel, sosyal sorunları var. Başta dediğimiz gibi en önemli sorunlarından biri barınma sorunu. Hepiniz bilirsiniz ki İbrahimce ve Roman kardeşlerimizin yaşadığı şeylerde insan onuruna yakışır bir barınma mümkün değil. Tabii ki bunu biz belediye olarak bir takım hizmetler yaparak, bir takım evler onararak falan bu işi kurtaramayız. Bu bütünlüklü bir çözümle mümkün olacak. Bunun için de mutlaka ve mutlaka bir barınma sorunu ancak kentsel dönüşümle çözeceğiz. Yani bu birliktelik varken bu şans olduğunu düşünüyorum. Ve bütün siyasi partilerimiz, bütün Roman derneklerimiz, bütün devletimizin iradesi bir olduğunda kesinlikle bunu da başarmamız ve sonuç almamız öyle mümkün olacak. Yani bu anlayışı görüyoruz, bu birlikteliği görüyoruz. Ben bu anlamda umutluyum. Roman arkadaşlarımız da bu birlikteliği görüyorlar, onlar da umutlular. Burada iki tane şeye dikkat çekmek istiyorum. Birincisi bu kentsel dönüşüm. İkincisi de İbrahimce'de denen yalnız Gazi Celal muhtarlığı sınırlarında olan bir cami sorunumuz var. Yani bunları zaman zaman basın toplantısında, basın açıklamalarında tüm Roman derneklerimiz dile getirdiler. İlgililer nezdinde girişimde bulundular bu konuda. Ama bu konuda bir irade var. Başta Sayın Muhterem İnce, Bakan Yardımcımız, Sayın Balıkesir Valimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Kaymakamımız ve Edremit Belediye Başkanı ben olarak bu sorunu en kısa sürede çözüp oradaki sorunu ortadan kaldırıp halkımızın hizmetine sunmak konusunda görüş birliğine vardık. Çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Oradaki olay daha önce yapılan tespitlerde de sizlerle paylaştım. O caminin statiğinin bu projenin kaldırmasının mümkün olmadığını ve orada bir yorulma olduğunu, bunu tespit eden Büyükşehir Belediyesi'nin teknik ekipleridir. Bu şekilde olmasının mümkün olmadığı, oranın yıkılması gerektiğini, yıkılması için de yerine konacak projenin şu anda hazırlığını müftülük kanalıyla yapıldığını, daha küçük ölçekte bir cami projesinin yapıldığını ve proje yapılır yapılmaz hayata geçecek düzenlemeleri, imarı, ruhsat her şey hazır olduktan sonra orayı yıkıp akabinde hemen bütün kurumların katkısıyla onu çok kısa sürede hayata geçireceğiz. O büyük bir sorundu.
Tabii çok büyük olunca o küçük projenin etrafını da Edremit Belediyesi olarak biz üstleniyoruz dedik. Bu toplantıda Vali Bey'le, Kaymakam Bey'le, Büyükşehir'le konuştuğumuzda oranın geriye kalan alanı da bir sosyal donatı alanı olarak düzenleyeceğiz. Peyzajıyla orada insanların camiden çıktıktan sonra vakit geçirebilecekleri, çay içebilecekleri, orası Edremit'in sembol tepelerinden biri. Yani oraya çıktığınızda Edremit'i ayaklar altında görüyorsunuz, denizi görüyorsunuz ve orada insanların keyifle vakit geçirecekleri bir peyzaj ve alan düzenlemesini de etrafında yapacağız. Bu kentsel dönüşümle ilgili burada Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın kanalıyla oradaki kentsel dönüşümün ilan edilmesi tabii uzun bir süreç o. Bu konudaki çalışmalar sürüyor. Çevre Bakanlığı'na iletildi. Orada da bütünlüklü bir şekilde şeylere de buradan iktidar yetkililerine de Sayın Ekrem Umutlu, Sayın Halil Görmen'e de Cumhur İttifakı'nın yetkililerine de önemli görev düşüyor. Buranın kentsel dönüşüm alanı ilan edilmesi gerekiyor öncelikle. Yani bunu hep el birliğiyle, kimseyi suçlamadan, kimseyi ötelemeden, bu bizim sorunumuz. Bu belediyenin değil, bu AK Parti ilçe başkanının değil, Milliyetçi Hareket Başkanı'nın değil, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanının değil, bu Edremit'in sorunu. Yani Edremit hepimizin, hepimiz Edremit'te yaşıyoruz. Dolayısıyla bu anlamda umutluyuz. Böyle bir şey oluştu ama kentsel dönüşüm biraz emek ve zahmet istiyor. Size büyük görev düşüyor. Öncelikle kentsel dönüşüm alanı ilan edilmesi gerekiyor. Bu çalışmalarda hep birlikte olursak, bu birlikteliği sağlarsak, dolayısıyla buradan sonuç almak mümkün ve başarı böyle mümkün. Şunu gördüm ben siyasi hayatımda, belediye başkanlığı hayatımda. Siyasi kısır çekişmeler, elbette siyaset bir rekabettir. Yani bu olacaktır, seçim dönemlerinde olacaktır. Ama bir hizmet, bir buraya katkı sağlamak adına siyasi çekişmeler yüzünden, kişisel çekişmeler yüzünden Edremit çok kaybetmiş. Bunu itiraf edeceğiz. Dolayısıyla bunları ortadan kaldırdığımızda Edremit bugün alamadığı, yani hak ettiği halde alamadığı birçok devlet yatırımını, belediye projesini, Büyükşehir Belediye projesini Edremit'e kazandıracağız. Bizim anlayışımız şu. Buraya hizmeti Cumhurbaşkanımız getirsin, bakanlarımız getirsin, devletimiz getirsin, valiliğimiz getirsin, Büyükşehir Belediye'miz getirsin, Edremit getirsin, hepsine varız. Kazanan Edremit olacak çünkü.
Romanlar da bir siyasi rekabet alanı olmaktan çıkaramamız lazım. İşin çözümüne yönelik bir siyaset üstü konu görmemiz lazım. Ve bu konuda dediğim gibi ama bu şey ilk defa oluşuyor. Bunu geçmişte görmedik. Yani bütün siyasi partilerimiz, bütün sivil toplum örgütleri bu konuda, devletimiz bu konunun arkasında. Dolayısıyla bu umut verici gelişmeler inşallah Edremit'e, Roman kardeşlerimize önemli kazanımlar sağlayacak. Bir son şeyden bahsedeyim. Bu arada gene kaymakamımız Sayın Turgay Ünsal'a teşekkür ediyorum. Hekimzade Mahallesi'nde bir alan var biliyorsunuz. Oraya da şimdi yıkıldı, bir takım kazı çalışmaları da yapıldı. Oraya da orası şeye ait, hazineye ait bir yer. Yani sonuçta kaymakama, devlete ait bir yer. Bu konuda kendileriyle de görüştük. Onlar da aynı şekilde iradelerini koydular. Oraya da bir müzik müzesi yapacağız. Yani müzik romanlar için olmazsa olmaz. Dolayısıyla orada o geçmişteki üstadları, özellikle burada Şükrü Tunar'ı da gene rahmetle analım. Onların şeyleri, talebeleri, torunları, mahtumları onu orada yaşayacaklar. Onun terbiyesini yaşatacaklar. Onunla ilgili bir müzevari şey planlayacağız. Ne kadar doküman varsa orada sergileyeceğiz. Niyetimiz o. Orada tabii ki bir çay kahve gibi bir şey de olacak, kafe gibi. Oranın bir yönetim şeyi olacak, bürosu diyelim ve eğitim verilecek bir alan olacak. Ve bunları bu dönemde Edremit'e kazandıracağız hep birlikte. Bundan hiç kuşkum yok. Çünkü irade, devletin iradesi de arkamızda, siyasi partilerin iradesi de arkamızda. Bunları kazandırdığımızda artık romanlarımızı olumsuz anmayacaklar. Yani oradaki Şükrü Tunar'ın çocukları, torunları müzik kültürüyle, o renkli kültürleriyle Edremit'te, Türkiye'de özel etkinlikler yapacağız ki bunlar yaptığımız Sabahattin Ali etkinliğiyle Edremit'in ne cevherleri olduğunu Türkiye'ye tanıtacağız. Bundan hiç kuşkumuz yok. Çünkü Şükrü Tunar gibi bir ustanız var. Türkiye'ye mal olmuş. Bunları hep birlikte hayata geçireceğiz. Bu Hasan Aslan'ın projesi falan değil. Belediye başkanının projesi. Buradan herhangi bir çıkar falan da düşünmüyoruz. Yeter ki bu hak ettiği yere bu kardeşlerimizi getirelim. Bir son şeyde müziği çok önemliyoruz. Çünkü müzik romanların şeyi, temeli, kültürü.
Bu arkadaşlarımızın ciddi mağduriyetleri var. Her kesimin olduğu gibi pandemi sürecinde mağdur oldular. Özellikle onlar işte etkinliklerde, günlerde, gazinolarda, lokantalarda program yapıp geçimlerini sağlıyorlardı kendileri. Ama bu şu aşamada bütün bunlardan mahrum kaldılar. Dolayısıyla ciddi bir ekonomik sıkıntı içinde tüm bu sektörde olduğu gibi. Şimdi yapacağımız tabii biz bir küçük etkinlik yapıyoruz, onlara bir takım şeyler sağlamaya çalışıyoruz ama arkadaşlarımızın sadece bir şeyi var. Yani çok bir şey de istedikleri yok bu sanatçı kardeşlerimizin. Yani kendileriyle görüştüğüm için söylüyorum. Bizim sosyal güvenceye ihtiyacımız var. Yani para önemli değil ama bu arkadaşlarımızın hiçbir sosyal güvencesi yok. Sigortaları, vergileri ödensin istiyorlar. Burada hep birlikte bu sanatçı kardeşlerimizi belediyede, şirkette, kamu kurumlarında hepsini istihdam edeceğiz Sayın Başkanım. Bize düşen var ve biz bu konuda bir belediye saz heyeti oluşturacağız. Şu pandemi sürecini bir aşalım. Tabii onunla ilgili kısımlar. Dolayısıyla bu arkadaşlarımız da sosyal güvenceye, belirli aylık bir gelire hep birlikte kazandıracağız. Dolayısıyla bu bizim sorumluluğumuzdur. Ondan sonra biz vicdani bir rahatlık, başımızı yastığa rahat koyacağız, uyuyacağız hep birlikte. Bu duygu ve düşüncelerle ben 8 Nisan Dünya Romanlar Günü'nü kutluyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Lay la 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 lay la la la. Daldan dala kondun yeter, yorulmadın mı? Aşk akan nehir gibi durulmadın mı? Benim aşkım bir tek sensin, anlamadın mı? Ey aşk bana geldi sana uğramadı mı? Benim aşkım bir tek sensin, anlamadın mı? Ey aşk bana geldi sana uğramadı mı? Güzel gözlüm nar tanem, al canım senin olsun. Beni öyle çok sev ki körfezin aklı dursun. Bülbül senden öğrensin gülü mutlu etmeyi. Hasret ateşim sönsün, Leyla Mecnun aşk görsün. Güzel gözlüm nar tanem, Leyla Mecnun aşk görsün. Beni öyle çok sev ki körfezin aklı dursun. Bülbül senden öğrensin gülü mutlu etmeyi. Hasret ateşim sönsün, Mecnun ateşi görsün.
Daldan dala kondun yeter, yorulmadın mı? Aşk akan nehir gibi durulmadı mı? Benim aşkım bir tek sensin, anlamadın mı? Ey aşk bana geldi size uğramadı mı? Güzel gözlüm nar tanem, al canım senin olsun. Beni öyle çok sev ki körfezin aklı dursun. Bülbül senden öğrensin gülü mutlu etmeyi. Hasret ateşim sönsün, Leyla Mecnun aşk görsün. Güzel gözlüm nar tanem, al canım senin olsun. Beni öyle çok sev ki herkesin aklı dursun. Bülbül senden öğrensin gülü mutlu etmeyi. Hasret ateşim sönsün, Leyla Mecnun aşk görsün.
Üstünde çalıcı geldi. Ra ra. Allah Allah. Ha maşallah. Ça. Allah Allah. Havaya. Ram lay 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 ram ra la li li la la lay ram ra la li la la li la lay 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 li la lay. Haydi bakayım Allah Allah. Arzucuğum. Kırmızıyı severler, birbirini överler. Romanlar böyledirler, çalgısız yaşayamaz ölürler. Kırmızı Severler, birbirini överler. Romanlar böyledirler, çalgısız yaşayamaz ölürler. İlle de roman olsun, isterse buradan olsun, o da Allah kuludur. Haydi bakayım Allah Allah.